Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı Asphalt sekiz. Asphalt sekiz. Nasıl okunuyorsa artık. Arkadaşlar videoyu bir dakika bölüyorum. Çok oyunculu neden desteklenmiyor diye sorursanız ben he- hesap ile giriş yapmadım. Normal BlueStacks ile giriş yaptım. Hesapla giriş yapmadığım için desteklenmiyor. Ee, bir Emir diye arkadaşımız istemişti. Ben de videosunu çekeyim dedim. Ee, bunun serisi gelmeyecek. Onu baştan söyleyeyim. Sadece bir bölümlük olacak arkadaşlar. Ee, eğer serisinin gelmesini istiyorsanız gerçekten yüksek bir like istiyorum. Yani serisinin geleceğini pek sanmıyorum. <clears throat> yirmi like istiyorum arkadaşlar serisinin gelmesini istiyorsanız. Hemen. <laughs> Oyun mu dondu? Birkaç dakikadır şey yapmaya çalışıyordum da. Ha, desteklenmiyor. O zaman kariyer. Birkaç kere oynadım arkadaşlar kariyerde. Ee, ekle. M. Dur ileri. <laughs> Yeni araba falan yok. Neden desteklenmiyor? Kariyerim yapmam gerekiyor. Bilmiyorum, her neyse. Yorumlarda yazarsınız. Ama serisi gelmeyecek, onu söyleyeyim. Burada çok uzun bir sürede yükleniyor arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet. Geldim arkadaşlar. Hafif kasabilir bu arada. Oyun sesini kısmayı unutmuş. Merhaba dostum. <laughs> Oo. Hadi be, vuramadım. Gel bakayım. Gel bana. <laughs> Normalde ben bu tür oyunlarda kötüyüm. Lan. Harbi kötü oldu. Bir dördüncülüğe geçemedik <laughs> doğru düzgün. Biriktireceğim biraz. Hemen basmayacağım. Abo adam geldi geçti lan. Goodbye. <laughs> Merhaba dostum. Sen oradan git. Ben burada turbolar alacağım. Ah, olmadı. Düşündüğüm gibi olmadı. Lan. Ha, orada yol varmış. Neyse. Hmm.
Hayır. Üçüncü oldum. Oo. Aa. Lan. Yola gir. Space'e basmıyorum. <laughs> Hmm. Merhaba beyler. Ben geldim. <laughs> İkinciyiz. Sıramızı koruyalım. Birinci oluruz muhtemelen ya. Zaten botlara karşı. Hmm. Güzel. Bay bay. Şu kenarlardan falan gideceğim. Orada daha eğlenceli oluyor. Huhu. Aha. Hayır. Abi önüme geçti. Bug oldu ya. Abi bug oldu ya. Yoksa alırdık. Oyunun sesinden de konuşamıyorum arkadaşlar. Doğru düzgün. Geç. İleri. Boşver. Bu oyun kendi reklamını çok yapıyor yalnız. Ya oyunun içinde kendi reklamını çok yapıyor. İki kez oynadım da. <laughs> Bir bakayım nasıl bir şeymiş falan diye. Aslında biliyordum da fazla şey oynamamıştım. Şuradan s-, e, motor sesini biraz kısacağım. Tamam. Tamam. İyi. İyi, bu sefer iyi. Bu sefer easy. <laughs> Easy ne alakaysa neyse boşver. Motor için gereksiniyor falan filan. Bu niye desteklenmiyor? Allah Allah. Anlamadım. Bu arada crackli mrekli değil arkadaşlar bu. <laughs> Onu da söyleyeyim de sonra bana şey yapmasınlar.
Ala bastığımda para şeyi yapacaktır. Evet, öyle de yapıyorlar zaten. İleri. Hadi bakalım yarış. Günlük ödülleri falan varmış, o tarz şeyler. yedi gün boyunca üst üste girince ödülleri veriyor. Hmm. Hmm. Ama gireceğimi pek düşünmüyorum. Her neyse. Hadi başla. Burada uzun. Heh, tamam başladım. Nevada, Nevada. Nasıl okunuyorsa artık. Biraz sesim kötü geliyor olabilir, onun için de üzgünüm. Hmm, kaç kişiyiz lan? sekiz kişiyiz. Kötü. <laughs> Uçağa bak. <clears throat> Oo, <laughs> La bana dokunan ölüyor. Aa. Hadi be. Bye bye. Adios amigos. Şuradan gideceğim. <laughs> Sekizinci elenmiş. Ah be, virajı alamadım. Hadi. Yeah. <laughs> Çok güzel oldu. Düşün. <laughs> Yedinci elendi. Burayı alamadım. Hop. Yeah bitch. <laughs> Arkadaşlar. Tabi botlara karşı yaptığımız için pek bir şey yok. Oha, kaç tane şey yapmışız. Zengin olduk. <laughs> Yeni araba alır mıyız bu videoda? Çok merak ediyorum. Ben bunu telefonda oynay- oynamıyordum arkadaşlar. Normal telefonda, ama oyunun ismini falan biliyordum. Şey başlamadı. Başladı mı? Dur, konuşamadım. Ha, doğru. Hmm. Yerel Wi-Fi. Asphalt Tracker. Yerel Wi-Fi. Tamam, boşver. <laughs> Tekrar devam. Hadi. Ha, yanlış yere tıklıyormuş. Ekran dondu da bende bir ara. Dın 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 dın. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadan sesler geliyorsa onun için üzgünüm. Televizyon sesi geliyorsa. <laughs> Ben duyuyorum da kesin geliyor. What? Bu nasıl bir şey?
Bunları patlatmam mı gerekiyor? Ya da geçmem mi gerekiyor? Deneyelim her birini. Ya bu niye yönelmiyor? Space'e de basmak istemiyorum. Hız düşüyor. Bakacağım. Öldürmemiz gerekiyor, anlaşıldı. Tamam. Ah be. Yanlış oldu. Neyse. Birazcık hızımız olsun. Atlayabilir miyiz? Atladık. Hoppala. Ah be. <laughs> Hadi hadi. Yetişmemiz gerek. Ben bunu pek anlamadım. Bunları geçmem mi gerekiyor? Lan hep de şeylerin dibinden geçtik ha. Geçmem mi gerekiyor, patlatmam mı gerekiyor? Onu ben bir anlamış değilim. Bunlar kendilerini patlatıyorlar zaten. Oha. İyi şey yaptı. Burada alabiliriz. Onları geçebiliriz. Uhu. <laughs> Burayı çok seviyorum ben. Şu turboyu al. Şuradan. Yalnız iki tane dördüncü ne oluyor lan?
Ben bir şey anlamadım ki. Herkesi öldürmem mi gerekiyordu? Onun hiçbir şey anlamadım. Hiçbir yeri de okumadım. Ha, aynen. Tamam, anladım. Anladım ama çok geç. Evet. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar da. Bunun serisinin gelmesini istiyorsanız yirmi beğeni. Serisinin gelmesini istiyorsanız yirmi beğeni atmanız gerekiyor. Her neyse, görüşmek üzere. Bay bay.